Kesinlikle bu Rus-Ukrayna meselesi bitecek. Çok uzamayacak. Çünkü artık bu iki tarafa çok büyük zarar vermeye başladı. Avrupa'ya da zarar veriyor. Kaldı ki Avrupa'nın artık bir dayağa ihtiyacı kalmadı. Dayak kendi içinde. Avrupa ekonomik olarak ciddi bir sıkıntıya, resesyona girmek üzere zaten. Onun da ötesinde bir ekonomik buhran dönemi yaşanabilir Avrupa'da. Bu gelişmelerin hepsine baktığımız zaman Türkiye'yi parlatıyor. Ben Türkiye'nin yılı olacağını düşünüyorum. Bu kadar sıkıntıya rağmen, ekonomi yönetiminin bu kadar kötü yönetimine rağmen kaldı ki ben önümüzdeki günlerde de ekonomi yönetiminin topyekün değişeceğini düşünüyorum. Yani Erdoğan'ın eğer yani gördük kaybetmemek adına EYT'ye bile biliyorsun 2018 yılında siyasetin pahasına da olsa çıkarmayacağım bu işte bilmem ne ülkelerinde gördük devlet battı, ben çıkarmayacağım dedi. Bana bununla gelen bakanlarıma da asla gelmeyin diyorum dedi. Ama şimdi hiç sorgusuz sualsiz yaş sınırı bile koymadan 25 yılı dolduran herkesi emekli etti. Dolayısıyla da gördük ki bu seçimi alma adına her hamleyi yapacak. Bundan sonraki süreçte Erdoğan'ın diğer adımlarından birisinin de kesinlikle ekonomik olarak eskiye dönüş olacağını düşünüyorum. Mecbur şu anki sistem Türk milletinin yapısına uymadı. Orta gelir grubunu iyice fakirleştirdi. Biliyorsun şimdi TOKİ mesela orta gelir grubuna bir kredi paketi açıkladı. Yani hane geliri işte iki asgari ücretli olsa 16 bin lira olsa 20 binde hane geliri 20 bin lira olsa karı koca öğretmen diyelim 20-25 bin lira civarı maaş geliyor demektir eve. Kredilere bakıyorsun yani zaten şu anda 2 milyondan aşağı ev yok. 2 milyonluk evin hani 500 bin lirasını arabayı sattın, peşinat yaptın, 1,5 milyon kredi çektin, aylık ödemesine baktığın zaman 10 bin liranın üzerine çıkıyor. Öyle olunca da sen kalan parayla geçinemiyorsun. Çünkü burada göremedikleri şey şu. Mutfak gideri de çok yükseldi. Yani yaşam giderleri çok yükseldi. Sadece kira gideri değil, yaşam gideri de çok yükseldi. Yükseldiği için haliyle gelirin yarısını kiraya vereyim, kalan yarısıyla da geçinin dediğiniz zaman orta gelir grubu artık dar gelirli grubuna düşüyor. Bir de böyle 3-5 sene değil, yani 15 sene gibi bir süreden bahsediyoruz. Ve üstelik şunu da söyleyeyim, yani ben bizi izleyenler arasında AK Partili olanlar da vardır. Yani ömrünüzü kredi ödemekle geçirmeyin bana sorarsanız. Yaşamaya çalışın. İyi yaşamaya, güzel yaşamaya. Size bahşedilen bir ömür var. En baba ömür, kaliteli ömür 70 sene. En babası. Yani 70'ten sonra artık yani bir ayağımız çukurda oluyor. Hadi daha da aşağı ineyim. 60 sene. 60 senenin zaten ilk 10 sene, 20 senesi çocukluk, gençlik yılları. 40 seneniz var. O 40 seneyi siz kredi ödeyerek geçirmek mi istiyorsunuz? Yoksa o 40 seneyi dolu dolu yaşamak mı? Hayallerinizi, planlarınızı gerçekleştirmek mi istiyorsunuz? Hep biz öleceğiz. Allah'ın rızası çerçevesinde bence bana sorarsanız kul hakkı yemeden yaşayabileceğiniz en güzel hayatı yaşayın. Ben bu kafadayım. Hele hele de şu ekonomik koşullarda tutup da Yani diyelim ki ben kendi adıma konuşuyorum. Gittim kredi çektim. Ayda 15 bin lira, 10 bin lira neyse kredi ödeyeceğim. 15 yıl ödeyeceğim. Yani yarının ne olacağını kimse bilmiyor. Eskiden göze alırdı. Niye? Gelirinin üçte birine tekabül ederdi falan da bir şekilde tolere ederdin. Zaman sonra küçülürdü para falan. Şu anda bakıyorsunuz yani zaten fahiş fiyatlar var. Geri gelme durumu var. Bu sefer sizin ödediğiniz paralar çok yüksek kalabilir. Yani güven ortamının neredeyse sıfır olduğu bir ülkede yaşıyoruz. O yüzden varsa imkanınız, bana sorarsanız çocuklarınızı iyi okutun, çocuklarınıza iyi bir yaşam bırakın, iyi anılar bırakın. Ev bırakmaktan daha önemli. Ben kızıma mesela okutmaya çalışırken onu en iyi şartlarda okutmaya, mesleki olarak işte bir sanat dalında, bir spor dalında bir şekilde faal olsun istiyorum. Hayalim bu. Güzel bir mesleği olsun, sevdiği bir mesleği olsun, bir iki mesleği olsun, üç mesleği, kolunda birkaç altın bilezik olsun, yeni dünya düzenine uygun bir yaşam biçimi geliştirsin istiyorum mesela. Eski kafada değilim. Ben bak eski kafada olanlara bakıyorum. Benim babam mesela, yani konu konuyu açıyor da benim babam memur olmamı çok isterdi mesela.
Hı hı.
İşte çalışsın, maaşı getirsin eline sayayım. Memur olayım. Ben de hiç onu istemedim. Ben 90'lı yıllarda radyoculuğa başladım. Radyocu olabilmek için çok büyük bedeller ödediğimi düşünüyorum. Oldum da netekim ulusal radyolarda yani zirveye kadar geldim. Türkiye'nin yani belli bir kesiminin tanıdığı bir radyocu olmayı başardım. Sizler de başarabilirsiniz. Hayallerinizi ertelemeyin. Her şey para değil. Benim bir dayım var. Çocuklarının hepsine birer tane ev almak için ömrünün en güzel yıllarını heba etti. Şimdi tam böyle borçlarını bitirdi. 3 çocuğuna da 3 ev aldı ama bu sefer de hastalıklar geldi. Biliyorsun biz de erken hasta oluyoruz. 50 ve 50-55 dedim miydi biz de artık bel bıkırdan tutmuyor. Yani halbuki ya bir ev eksik kalsın. Ya onun parasıyla da tatile git, yurt dışına git, umreye git, ne bileyim yani. Ben mesela herkesin bir kere Umre'ye gitmesini, Endülüs'e gitmesini, işte Türkiye devletlere gitmesini isterim. Herkesin bir şekilde. Devletin bunu teşvik etmesini isterim daha ötesi. Yani demeye çalıştığım şey bence 2023 yılında yaşamanıza bakın. Çok da geleceğe düşünmeyin. Rızkı veren Allah'tır. Rızkın garantisi Allah'tır. O yüzden çok fazla endişeye kapılmayın. Buna ilave olarak da ben...
Ne demişler? Hemen lafa gireyim.
Buyur.
Geleceğini düşünen bugününü kaybeder.
Öyle zaten, öyle zaten. Düşünmeyeceksin. Yani tabii ki har vurup harman savurun demiyorum ama yani çok fazla da gelecek kaygısı gütmeyin. Bu gelecek kaygısı yani inançlı insanlar için söylüyorum, imansızlığa kadar götürür. Yani bir yerde çünkü hepimizin rızkı Allah'ın garantisinde. Ben şunu yaşadım kendi hayatımda Neslihan. Sıkıntılarım olmuştur. Zaman zaman paraya ihtiyacım olmuştur. Ama Bir yerden Rabbim bir şekilde hiç olmadık yerden para göndermiştir. Bunlar oluyor hayatımızda. Yeter ki hani tevekkül edin. Yani Allah'ım sen bilirsin deyin. Çalışın, gayret edin. Sonrası geliyor. Ben buna çok inanıyorum. Ben şunu söyleyeyim. Türkiye'nin ekonomik olarak şaha kalkacağını düşünüyorum. Şöyle, dünkü ya da bugünkü videomda hatırlayamıyorum. Söyledim YouTube'da. Dedim ki ya Enerji Bakanlığı, ya hakikaten Enerji Bakanlığı uyuyor. Bana sorsan, ben Enerji Bakanlığı'nın basın danışmanı olsam, muhalif ya da iktidar yanlısı 50 tane gazeteciyi alırım, götürürüm o petrol çıkarılan denizin ortasındaki tesislere. Çıkıyor mu çıkmıyor mu gösteririm. Şu anda bir garabet var. Doğalgaz çıkıyor mu? Hükümete sorsan çıkıyor. Muhalefete sorsan bunlar yalancı. Şimdi bunları zor mu bertaraf etmek? Yani ya yalan gerçekten çıkmıyor ya da bunu düşünemiyorlar ya. Çok zor değil ki. Yani her kanaldan işte YouTube gazetecilerinden böyle bir 50 kişiyi toplarsın, götürürsün. Hükümet medyasından bir kişiyi demiyorum ama. O da olmaz. Muhalif medyadan da alacaksın, götüreceksin. Yarı yarıya eşit, adaletli olacaksın. Adaletli olmazsan her zaman burnun boktan çıkmaz. Ben bunu bilirim. Alacaksın, götüreceksin, göstereceksin. Ondan sonra bize diyeceksin gururla, evet devletimiz çalışıyor, çıkarmışlar. Bak borular da karaya kadar gelmiş. Yakın zamanda inşallah biz aracımızda kendi yakıtımızı koyacağız. Evlerde yaktığımız doğalgaz bizim yakıtımız olacak. O zaman ya ucuzlasın ucuzlamasın hiç önemli değil. Bizim ya, dışarıdan almayacağız. Bu önemli bir şey. Ben buna bakarım. Ama bununla ilgili bir çalışma görmüyorum ben Enerji Bakanlığı'nda. Ama inanıyorum önümüzdeki yıl 2023 yani Türkiye'nin şaha kalkış yılı olacak. Birçok proje var bu bağlamda hayata geçmek üzere olan. Savunma sanayinde kimse beklemiyordu bu kadar hızlı atılımı, sen de biliyorsun. Yunan medyasını, Amerikan medyasını takip ediyorum, yakından takip ediyorum. Neslihan, inanamıyorlar Türkiye'deki bu gelişmelere. İnanamıyorlar. Yani Kızıl Elmayı nasıl ürettiğimizde hala şaşkınlar. Uçamaz diyorlar yakın zamana kadar. Uçmayı bırak, şimdi bir sonraki versiyonlarına çalışmaya başladı. Yani bunlar önemli gelişmeler. İşte motoru yerli değil. Ya motorunu zaten şu anda bizim iki tane firma neredeyse bitirmek üzere çalışıyor adamlar. Bunların hatta lansmanında tanıtımlarını yaptılar. Duyurularını yaptılar. Belli çalışmalardan geçiyor. Süreç gerekiyor. Uluslararası arenada onun kabul süreci var. Onay süreci var. Ben inanıyorum yakın zamanda bizim tanklarımız da, bizim uçaklarımız, helikopterlerimiz de yerli motorla uçacak. Bunlarla ilgili çalışmalar var. Net olarak biliyoruz. Ancak şunu demeyi de doğru bulmuyorum. Kardeşim ne kadarı yerli? Ya ne kadarın yerli olduğu önemli değil. Mal bizim, marka bizim. Yani tekerini ben yaparım da atıyorum kaportasını Fransa'dan alırım. Önemli değil ki Fransa vermezse Danimarka'dan alırız. Alırız yani bir yerden alırız. Önemli olan markanın bizim olması. Opel ne kadar Almanın? Taş çatlasın %10'u Almanın. Ama Alman malı değil mi? Yani ortağı Çin, sen de biliyorsun. Ondan sonra Volvo keza yine aynı şekilde bildiğim kadarıyla Çin'di. Yanlış hatırlamıyorsam ortağı. Yani iPhone Çin'de üretiliyor. Birçok parçası Çin'de, Türkiye'den bile iPhone'a malzeme gidiyor biliyorsun sen de. Yani Bunları düşünürsek eğer ülkemizde son zamanlarda yapılan bu çalışmalar bir şekilde meyvesini verecek. Yeter ki iktidar değişimi olabilir, lider değişimi olabilir. Yani burada da Kemal Kılıçdaroğlu'na ben yani bir sitem etmeden duramayacağım. Mesela TOGG'la ilgili TOGG'a inanmıyorum diyor mesela. TOGG'a destek vermeyeceğine dair bazı demeçleri oldu. Yani niye bu tarz söylemlerle buna inanan insanları, emek veren insanları korkutursun? Hatırlarsın S-400'leri aldığımızda ne yani Yunan bize savaş mı açacak dedi. Hatırlarsın değil mi?
Hı hı. Hı
Yani gördük işte Yunan savaş açmayı bırak, adam bütün adaları ağzına kadar silah yığdı. Yani akşama sabah vurmak için bekliyor. Amerika'dan bir olur gelse, bir he gelse, bir işaret gelse bizi vuracak adamlar. Demek ki S-400'ler lazımmış. Yani S-400'leri sadece biz dışarıdan silah olarak ithal etmiyoruz. Onun teknolojisini de alıyoruz. Bunlar önemli. Dün Selçuk Bayraktar, YouTube'da izlesinler, bir video yayınladım. Selçuk Bayraktar'a soruyorlar. Biz silahlarımızı yurt dışına satıyoruz. Bu silahlar bizi vurursa vuramaz diyor. Neden? Çünkü yazılımları bizim elimizde. Biz yıllarca aldığımız silahların yazılımlarının başkalarının elinde olduğu için o silahları teröre karşı kullanamadık. PKK'ya karşı kullanamadık.
hı.
Bırak Yunan'ı. Teröriste karşı bile kullanamadık. Çok şükür hamdolsun ki bugün Selçuk Bayraktar gibi bir kahramanımız var da onun gibi Aselsan'da nice mühendis kahramanımız var.
Evet.
TUSAŞ'ta şu anda aşağı yukarı 10'a yakın savunma sanayine hizmet veren kuruluş var. Kahramanlar, hepsi kahramanlar. Geceli gündüzlü hizmet veriyorlar ve üretiyorlar. Kimin için? Türkiye için. Yunan televizyonları veriyor şu rakamı. Türkiye'nin savunma sanayindeki yerlilik oranı %65, %70. Bu ne demek?
Hı hı.
Siz havada uçağınızı uçuracaksınız, silahlarınızı aşağıda siz üreteceksiniz. Bu ne demek? Biz hatırlar mısın Suriye'ye ilk operasyonu yaptığımız zamanı 76 uçağımız birden saldırmıştı, hatırlar mısın?
Evet.
76 uçağımız birden. O zaman bir şey konuşulmuştu. O gece atılan, bir gecede atılan silahlar NATO'nun bize bir yılda atmak noktasında izin verdiği silah adedi kadarmış. Yani biz o silahları, o füzeleri ancak bir yıl içerisinde tüketebilirdik.
Hı hı.
Ve biz bir yıllık hakkımızı bir gecede tükettik normalde. Ama niye tükettik? Hiç umursamadık. Ne olacaktı dedik. Çünkü biz üretiyoruz artık. Sınır yok. Biz o füzeleri yurt dışından almıyoruz. Tayfunumuz, Bora'mız, bilmem nemiz, dünya kadar silahımız var. Kısa menzil, uzun menzil, çeşit çeşit. Yani dağ delen, havadan delen, gökten delen, yerin altından delen, denizin altından girip delen, yani bir sürü adları var. Çeşit çeşit silah yaptık. Bunları biz yaptık. Sınır yok. Ya bunlar önemli gelişmeler. Meyvesini hep birlikte yiyeceğiz. Yeter ki iktidar değişse de değişmese de gelen iktidar millete inanmaya, bu insanlara inanmaya devam etsin. Bir şey söyleyeceksin.
Tabii savunma sanayisine bu kadar yatırım yapmasının altındaki sebebi anlayabiliyoruz, değil mi? Yani bundan sonraki gelecek yıllarda neler olabileceğinin en büyük bilgisi savunma sanayisine yapılan bu kadar yatırım.
Yani önümüzdeki dönemler evet Türkiye çok büyük yükselişi var. Evet Türkiye süper güç olacak. Türkiye şahlanacak. Bunu her zaman söyledim. Çok inanıyorum. Çünkü çok değerli bir ülke Türkiye. Yeri doldurulamaz. Dünyanın merkezi. Ama bu da demektir ki düşmanımız her zaman çoktu ve çok olmaya devam edecek. Bakalım burada tek önemli bir şifre, biz yükselirken yanımızda kim olmak isteyecek? Çünkü hani bu 20 yıllık 30 yıllık süreçte artık bir NATO'dan bir Avrupa Birliği'nden çok söz edemeyeceğiz.
Hı hı.
Bunlar yavaş yavaş parçalanacaklar. Ama yanımızda kim olacak? Kim karşımızda duracak?
Bana sorarsan biz güçlü olduğumuz zaman yanımızda o kadar kişi olur ki. Her zaman söylüyorum, Türkiye Türkiye'den büyüktür. Türkiye bir savaşa girerse Pakistan girer savaşa, Azerbaycan girer savaşa, Libya girer savaşa, adını sanını bilmediğimiz çokça millet girer savaşa. Biz Kurtuluş Savaşı'nda bunu gördük. Çanakkale şehitliğine bir gitsinler, gitmeyenler. Bizi izleyenler arasında gitmeyenler varsa rica ediyorum, ne olur. En kısa zamanda Çanakkale şehitliğine gitsinler. Bizim Iraklılar burada ne işi var? Suriyeliler burada ne işi var? Arkadaşlar kusura bakmayın ama Irak'ta, Suriye'de bizim tebaamızdı, ilimizdi, vilayetimizdi. Ordu, Fatsa, Giresun gibi, Trabzon gibi bizim ilimizdi oralar. Çok değil ya, 100 sene önce. 100 sene önce. Biz oraları kaybettik ama insanları hala bizim. Şimdi Suriye'yi biliyorsun sen de. Yani insanlar bayramlarda geçiş yapardı. Niye? Öyle bir sınır çizilmiş ki amca iki kardeşim, biri Suriye tarafında kalıyor, biri Türkiye tarafında kalıyor. Öyle bir sınır çiziliyor. Yani Suriyeliler boşuna Türkiye'ye gelmedi. Suriyeliler ana vatanına geldi. Ha, eleştiriyorum. Yani Suriye ile ilgili göçmen politikasını zaten yayınımızın içerisinde söyledim. Ben Türkiye'nin bu politikası, göçmen politikası berbat. Bunu ayrıyeten değerlendiriyoruz, konuşuyoruz zaten ama gelen insanlar yani boşuna gelmiyor. Ana vatana geliyor. Biz Türkiye'den her zaman şunu bekliyoruz. Dünyaya kucak açsın ama önce kendi milletini güçlü kılsın. O yüzden diyorum, ekonomik olarak bizim bir an önce güçlü Türk lirasına dönmemiz gerekiyor. Üreten ve değerli Türk lirası olan bir Türkiye inşa etmemiz gerekiyor. Bunu başaramazsak bu kadar edinimimiz, kazanımımız birkaç yıl sonra çöp olur. Gelen iktidarlarda sefil olur, ziyan olur diye düşünüyorum açıkçası. Yani bu ülkede şunu konuşuyoruz ya Neslihan. HDP'ye bakanlık verilebilir. Yani bunu konuşuyoruz.
Hı hı.
Ben HDP'ye, bakın HDP'ye bir düşmanlığım yok ama HDP ile ben beka noktasında aynı yerde duramıyorum. Adamların derdi bir Kürdistan devleti kurmak. Açık açık ilan ediyor. O yüzden benim ona verilecek bir bakanlığım olamaz. Devletin de önüne bunun set çekmesi kadar doğal bir şey olamaz.
Yani gelsinler Türkiye'nin ortalama. Niye kimse Demokrat Parti'ye ya da DYP ya da Refah Partisi'ne, Erbakan'ın partisine bakanlık verilirse sorun olur demiyor? Çünkü o adamın benim geleceğimle ilgili bir derdi yok. Aynı derdimiz var. Sadece yöntemimiz farklı. İşte A Partisi diyor ki Türkiye'yi ben bu şekilde uçuracağım. Öbürü de diyor ki bu şekilde uçuracağım. Ama HDP'ye baktığın zaman adam diyor ki açık açık, hayır kardeşim Türkiye uçsun önemli değil. Benim için Türkiye'nin uçması önemli değil. Kürdistan'ı kuracağım ben diyor. Şimdi öyle olunca haliyle ne oluyor? Yani biz gelecek kaygısı güdüyoruz. Yani 2023 bana sorarsan bunları da konuşacağımız bir yıl olacak bak. HDP'yi çok konuşacağız 2023'te. Çok konuşacağız. Bugün belli kararlar alındı Ankara'da, Anayasa Mahkemesi'nde özellikle biliyorsun HDP'ye verilen bir parti bütçesi var.
Hı hı.
Partilere verilen bir seçim bütçesi var. O iptal edildi, durduruldu şu anda geçici olarak. Ki geçici olmayacak muhtemelen o, sürekli olacak. Yani ben doğru bulmuyorum mesela. Çünkü HDP o parayı alıp da seçime de kullanmıyor. Seçimde de harcamıyor. Ne harcıyor? Ya ben şaibeli bakıyorum, şüpheli bakıyorum. Adamların vekilleri sürekli yani bir yerlerde dağdakilerle iletişimde çıkıyor. Yani sırtını dağa dayayan bir partiden ne bekliyorsun? Yani
Az önce söyledim ya 93-96 yıllar için sen de söyledin kanlı yıllar diye. Şimdi bu
çok kanlı.
kadar yılı geçtikten sonra bu milletvekilliklerinin verilmesi ya da böyle bir arzunun içinde olan bir partiye yapılacak hiçbir yardım bana makul gelmiyor. Yani sadece kendimi şu an hakim olmaya çalışıyorum, yumuşak geçmeye çalışıyorum.
Ben yumuşak geçemiyorum.
Sinir uçlarım.
Yani ben hep söyledim, her zaman da söyleyeceğim.
Sinir uçlarım.
Benim partim yok, siyasetim yok. Ben gazeteciyim. Doğru neyse onu söylüyorum. Bu Sinan Ateş olayında da mesela arkadaşlar uyarıyorlar. Çok girme bu meseleye. Bu ara çok suikast olacak falan. Hadi Özışık'ı dinledim bugün. İnternet medyasının sahibi. O da kalemimi kırdılar, beni bitirecekler dedi. İzlemişsindir muhtemelen. Yani Türkiye'de demokratik adaletin, hukukun olduğu bir ülkede bunları konuşmamamız lazım ya. Kim kimin kalemini kırıyor? Ne oluyoruz arkadaş? Yani adalet her şeyin önünde gelir. Adaletin önüne geçerse, geçen her neyse, adalet yarı alırsa işte orada mafyanın gücü yetenin sözü geçer. Biz bugün bunu yaşıyoruz ya. Yani bugün sokak ortasında delinin bir eline bıçak alıp baldırınıza saplayabilir, böğrünüze saplayabilir. Sonra da nöbetçi mahkeme serbest bırakabilir onu. Biz bunları yaşıyoruz bugün. Yaşadık bu ülkede. O zaman da soruyorum ben. Bir tarafında uçan kaçan Türkiye var. Hakikaten uçan kaçan bir Türkiye var. Bakıyorsunuz. Ya tuhaf bir dönemdeyiz yani Neslihan. Bir tarafında uçuyor, bir tarafında da ya rezil bir düzenin içine düştük.
Kendi içindeki dengeyi sağlayamadı bir türlü.
90'lı yıllara mı dönüyoruz sorusunu soruyor.
Yani kendi içinde bir dengeyi sağlayamadığı için şimdi o kadar çok dışarıdan da müdahale var ki içeride bir yerde dengeler karışık ama 2023 siyaseti.
Ya Erdoğan'ın kontrolü kaybettiği düşüncesindeyim ben. Yani ülkede şu anda kontrol tam manasıyla sağlanabilmiş değil. Erdoğan'ın kötü niyetli olduğunu düşünmüyorum.
Yani biliyorsun beni. Ama yönetmek, yönetebilmek, yani bu ülke biliyorsun Erdoğan FETÖ'yle iş tuttu önce. Kendisine karşı biliyorsun belli mihraklar tarafından iktidarı indirmek. Biliyorsun o muhtıraları hatırla. Büyük Anıt'ın verdiği muhtırayı hatırla. Yani bu ülkede kendisini Atatürkçü, ben bu arada hep söylüyorum. Bu ülkenin Atatürk'le, bu ülkenin dinle barışması gerektiğini hep söylüyorum. Bunu söyleyerek başlayayım sözüme. Kendisine Atatürkçü diyenlerin Erdoğan'ı iktidardan indirmek adına her türlü yolu denediğini biliyoruz. Erdoğan'ın da FETÖ'yle kol kola bu yüzden girdiğini de biliyoruz. Sonra FETÖ'yü indirmek adına da ulusalcılarla, hatırlıyorsunuz Doğu Perinçek'in açıklamalarını, kol kola girdiğini biliyoruz. Sonra yeni bir süreç yaşandı. FETÖ bitirildi ama bu sefer de MHP ile bir düzen kuruldu. Kurulan düzene bakıyorsunuz. Yani ülkede bir mafya, kaotik düzen var şu anda. Yani bunu MHP yapıyor demiyorum ama adaletin önüne geçince bazı şeyler, hukukun önüne geçince bir yerde siz de o düzenin mağduru haline geliyorsunuz. Yani şu anda ülkeyi yönetenlerin bu karmaşa içerisinde yani mağduriyeti oynamalarını doğru bulmuyorum ama bir mağdur durumuna geldiklerini de düşünüyorum. Çünkü yönetemiyorlar artık.
Evet.
Yani ne demek biz bu ülkede yani çok enteresan ya. Sinan Ateş gibi bir adam, Ülkü Ocakları Genel Başkanlığı yapmış bir adam öldürülüyor. Bir torbacıya öldürtülüyor. Şu an bir sürü kişi gözaltında. MHP'den isimler var. Özel harekatçı iki kişi daha bugün gözaltına alındı.
Özel. Evet, insan.
Yani MHP'den tek ses çıkmıyor. Yani tamam ya bu adam ne yaptı? Bu adam FETÖ'cü müydü? Bilmiyoruz. Bu adam ihanet mi etti? CIA ajanı mıydı? Neydi? Mossad ajanı mıydı? Bilmiyoruz. MHP'den tek kalem ses yok. AK Parti'den keza bir ses yok dediğimiz anda Erdoğan'ın Ayşe Ateş'i aradığını öğrendik. Yani kimseyi yargılamıyorum ama tuhaflıkların olduğu bir dönemi yaşıyoruz.
Her seçime doğru bu tür gariplikler yaşıyoruz. Daha dur, daha yeni başlıyor.
Evet, ben söyleyince de Neslihan özür dilerim. Ben bunu söyleyince de sen devlet düşmanı mısın diyorlar. Seçim döneminde hortlattı. Tabii istiyorsun bunları. Olur mu öyle şey? Ben güle oynaya, halay çekerek, horon teperek seçime gitmek istiyorum. Ama yok. Biz ne zaman böyle başkanlık seçimine, yani bizi yönetenleri milletvekili seçimi yaptığımızda hep bu garabeti, bu sıkıntıları yaşıyoruz her seçim döneminde. Niye arkadaş? Biz yani seçime 3 ay kala hep birlikte sokaklarda solcusu, sağcısı, A partili, B partili hep birlikte halay çekip seçime gidemez miyiz ya? Bunu başaramaz mıyız? Başaramıyoruz. Başaramıyoruz. Ama bunu şimdi, ben şimdi burada sakın şöyle düşünmesinler. Bunu iktidar yapıyor. Yok. İktidar yaptığı kadar muhalefet de yapıyor. Yani altılı masa daha kendi aralarında. Yani birbirlerini yiyorlar. Mansur Yavaş'ın CHP ile kavgasını gördün değil mi? Yani ortalık karıştı Ankara'da. Yani şu an yani iktidara laf ediyorsunuz. İktidardan sıkıntımız vardı. Muhalefette de sıkıntı var. Yani ortada bir aday yok. Ben sonuç alacaklarını düşünmüyorum. Yani hatta seçime belki de 3-4 tane Cumhurbaşkanı adayıyla gidebileceğimizi düşünüyorum. Olmuyor. Ya bizde uzlaşı kültürü yok. Herkes benim dediğim olacak. Ben ne dersem Kılıçdaroğlu biliyorsun ben adayım diyor adam. Açık ve net. Yani Bay Kemal. Slogan da belli. Ben Bay Kemal dedim diye bana kızdılar. Sen ne demek istiyorsun? Ya adam kendi sloganını kendi yaptı. Mitinglerinde Bay Kemal diye pankartlar astırdı. Ben Bay Kemal dedim diye adam bana laf etti bir tanesi. Yani avukata versen özür dileyecek ama engelledim. Yani hiç, yani onun günahına girmek istemedim. Ama yani o böyle. Öbür tarafta bakıyorsunuz Ekrem İmamoğlu biliyorsun açık ve net bir şekilde Meral Akşener'le birlikte hareket ediyor. Ya kendisi aday olacak ya Meral Akşener. Mansur Yavaş'ın adı geri planda kaldı. Yani tuhaf bir dönemin içindeyiz. Kim kiminle ne durumda bilmiyoruz. Bakalım 2023, bunları konuşuyoruz da 2023'ü konuşuyoruz aslında. 2023 böyle garabet bir sene olacak. 2023'ü sağ atlatırsak
Siyaset çok hızlı 2023'te. Çok çok inanılmaz çok hızlı siyaset.
evet.
Türk'ün Türk'ten başka dostu yoktur diyoruz ama bazen bizim bize yaptığımızı da başkasından beklememek lazım. Çünkü biz bu vatanın evlatlarıyız, bu ülkenin evlatlarıyız. Bizim hepimizin birbirimize ihtiyacı var. Ne sen olmadan ben olabiliyorum, ne ben olmadan diğerleri olabiliyor.
Hı hı.
Aslında biz bu dünya için bir bütünüz. Hepimiz birbirimiz için varız. Hele ki bu ülke için, bu vatan için, bu bayrak için hepimiz canını, kanını verecek insanlarız. Hepimiz zamanı geldiğinde, gerektiği zamanlarda elimize geleni ardına koymayız. O yüzden bazı şeylerin dili, rengi, ırkı olmuyor.
Hı hı.
Gönülden bağlı olmak oluyor. Siyasetten öte bir şey bu. Türklüğün bence siyaseti olmaz, bayrağın siyaseti olmaz.
Kesinlikle.
Bu vatan toprağın sınırların partisi olmaz. Yani bana göre olmaz. Ben o yüzden uzak dururum siyasetten. Niçin? Benim için önemli olan şu gökte dalgalanan bayrağımın yere inmemesi, ezanımın dinmemesi, sınırlarım efendim.
Esas olan bu. Esas olan bu zaten. Asker ne diyor? Ezan dinmez, bayrak inmez. Biz burada bunu sorun yok zaten.
Vatan bölünmez.
Ama maalesef bu ülkenin çatısı altında olan birçok insan da bu noktada uzlaşamıyoruz. Çok teşekkür ederim. Ağzına gönlüne sağlık.
Ben teşekkür ederim. Sağ ol. Senin de ağzına gönlüne sağlık.
Görüşmek üzere tekrardan.
Hoşça kal.